Buyurun.
Evde mi bizim kiracılar?
Cenap Bey'le mi? Bilmem, haberim yok vallahi.
Tabii, nereden bileceksin? Dünyadan haberin yok ki senin. Pilavcı mısın, kapıcı mısın? Zaten o yönetici denen bunağın dünyadan haberi yok. Dingo'nun ahırına döndü apartman. Giren çıkan belli değil.
Her dakikada kapıda duramayız ki efendim.
Duracaksın tabii. Başka türlü o anarşistlerin hareketlerini nasıl kontrol edeceğiz?
Anam, anarşistler mi?
Dinlemedin mi o şair bozuntusu yalı kazığının radyodan söylediklerini?
Yo, dinlemedim vallahi. Ne söyledi?
Kiracıları ev sahiplerine karşı kışkırttı düpedüz ahlaksız. Maksadı milleti birbirine düşürmek, bölücülük. 146'ya 1'e girer suçu. Cezası da doğrudan idam.
Anam, idam mı?
İdam ya, ne sandın? Sallandırmak lazım böylelerini. Hemen veriyorum mahkemeye. Anarşistleri yaşatmam ben evimde.
Ha.
Kapıya da bugün asıyorum kiralık ilanını. Sokakta kalsınlar da görsünler dünyanın kaç bucak olduğunu.
He, o kadar kolaydı.
Niye sırıttın öyle pişmiş kelle gibi?
<laughs> Yok efendim, estağfurullah. Ne sırıtması? Asansörün parasını ne zaman verecek diye Muvaffak Hoca sorup duruyor da.
Patlamadı ya. Beklesin biraz. Sanki kendi cebinden ödedi.
Tamam efendim. Söyle dedi, söyledik. Bize ne bağırıyorsun?
Veririz ay başında, acelesine.
Cenap Bey'e kızmış, hırsını bizden çıkartıyor domuz.
Ayla, tuvalete gittim mi ben kızım?
Şimdi oradan geliyoruz ya anneciğim. Siz ne yapıyorsunuz öyle efendim?
Kiralık ilanını hazırladım efendim. Asacağım apartmanın girişine.
Aa, hayır efendim, asmayacaksınız. Bizim kiralık dairemiz falan yok.
Var efendim. Akşama sabaha koyacağım o kıllıları kapının önüne. Hem de polis marifetiyle yaka paça attıracağım, göreceksiniz.
Kimseye attıramazsınız efendim. Hem siz de karışıyorsunuz, orası benim anneciğimin evi.
Karışırım efendim. Oturtmam o anarşisti orada.
Hiç de bile anarşist değil efendim. O büyük bir şair. Devlet şairi.
Hah, devlet şairiymiş. Devlet düşmanı desenize şuna. Toplum düşmanı. Daha beteri servet düşmanı.
Oh. Astırmam efendim. Hadi asın da görelim. Ha? Ha? Ha?
Yenisini yazarım efendim, hiç sevinmeyin. Nasıl olsa kağıt da bol, kalem de. Bas! Dolaşma sen de ayak altında musibet.
Ellerin kırılsın. Ne yaptı şimdi sana hayvan?
Gel kızım gel. Dolaşma o huysuz babanın ayağının altında. Oo.
Allah Allah! Nereden babası oluyormuşum o pis musibetin?
Babasısınız işte efendim. Kedi babası ne olacak? Kedi babası.